Beyin nasıl çalışır? <laughs> En çok merak ettiğim şeydi. Hala biliyor muyum? Tabii ki eksiklerim var, öğreniyorum beyin. Ya kim yönetiyor bu beyni? Nasıl yönetim var içeride? Mesela bağırsaklar beyni yönetirmiş. Mide beyni yönetebiliyormuş. Ayaklar bile beyni yönetebiliyormuş. Yani patron beyin ama aslında patron değil. <laughs> Ne kadar enteresan değil mi? Beynini çalıştır ama beynini çalıştırıyorsun da hani beyin dediğimiz şey akıl mı? Beyin dediğimiz şey zihin mi? Bilincimiz mi? Ya da beyin bilinçaltı mı? Böyle deli sorularla çıktım ben de bu yola. Beyin nasıl çalışır? Beyni nasıl çalıştırabiliriz? Mesela baş ağrısı videosu çektik. Hani anlattık oradaki boşlukların daha da büyümesi dedik. O boşluklar ruhsal anlamda nasıl büyüyor dedik. Beyne komut veriyorsun, ben bunu yapacağım diye. Yapmadığın şeyler öyle büyüyor. Beyni orada çalıştırmadığın için beyin de kendi içinde bir deprem geçiriyor. Ve o deprem geçirirken de o boşluklar dolmadığı için ağrı yapıyor. Ne kadar enteresan değil mi? Yani ruhsal tarafım bedenime saldırabiliyor. Bedenim ruhsal tarafıma saldırabiliyor. Yani şimdi düşünüyorum, düşünüyorum olağanüstü. Olağanüstü bir sistem var. Ne kadar ince ayrıntılarıyla Allah özene bezene yaratmış. Fakat araştırmıyoruz, okumuyoruz, anlamıyoruz, öğrenmiyoruz. Uyanmaktan bahsediyoruz. Uyanmak ne demek acaba? Şimdi tamamen uyuyanlar var bu dünyada. İşte çocukları için, o aylık masraflar için yaşayanlar var. İşte elimden geleni yaptım, Allah'ın bana verdiği görevleri yerine getirdim diyenler var. Ama bir de bu dünyaya bunun için gelmedim ya. Başka bir nedeni olup, başka bir neden arayanlar, yaşam amacını bulanlar var. Yaşam amacını bulup bazı konularda uyanıp bazı konularda hala uyuyanlar var. Uyandım deyip en nokta nokta koydum, siz koyun oraya. Hala uyanışa değil, karanlığa davet edenler var. Uyandım deyip bir konuda uyanıp başka konularda kendini kapatanlar var. Nedir bu uyanmak? Uyuyan ne demek, uyanan ne demek? Bir yazar var, Şebnem Tacigut, ha buradan da geçiyor. Uyanış zamanı. Kendimce bir uyanış zamanını yazdım, ilk kitabım.
O zamanlar o ilk heyecan, hiç şey düzeltmedim. Hep de öyle basılıyor. Ama nedir uyanmak? Beyin uyanışa hazır mı? Beyin uyanış için mi programlı? Evet, beyin uyanış için programlı. Aklın uyanış için programlı. Zihnin, bilincin, ayakların bile, ellerin, gözlerin, her şey uyanışa programlı. Fakat sen uyanış programını düğmesine ve her yerde, her hücrende bulunan düğmelerine maalesef ki basmıyorsun, uyutuyorsun kendini. Çünkü aslında tüm bilgi her hücrenin atom altı dünyasına inilince her bilgi saklı orada. Yine beni tanıyanlar bilir, herhalde 2 yıl önceydi, Gizli Hazine Dairesi diye bir çalışma yaptım. Allah hepimize gizli hazine dairesi yerleştirmiş ve anahtarı da demiş ki al, almışız, saklamışız içimizde bir yerlere. Bedende saklı, ruhani dünyamızda saklı. O ruhumuzun derinliklerinde saklı. Gizli hazine dairesinin anahtarı. Ve saklayan da sensin. Peki, yola çıktın, keşfine başladın, insanın içsel keşfine. Ben acizane bununla da ilgili bir kitap yazdım. Başladın keşfe, gittin, hayat koridorundan geçtin, önündeki engellere engel olmadığını anladın. Senin ilerlemen için onların özel hazırlanmış araçlar olduğunu fark ettin. Ana, engel araç mı? Sorun araç mı? Sıkıntı araç mı? Evet, sıkıntın varsa sevin, sorunun varsa sevin, hastalığın varsa sevin diyorum. Ama gülüp geçiyorsunuz. Ne diyor bu kadın diyorsunuz. Ama gerçekten öyle. Çok komik gelmişti bana. Hatta trajikomik. Allah sevdiği kuluna çektirir. Meğerse Allah sevdiği kuluna çektirirken onun tekamül etmesi için o kadar çok, o kadar çok, o kadar çok araç düzeni koymuş ki biz acizane kul <laughs> o araçlara işte zor diyerek, ahlanarak, vahlanarak onlara sımsıkı sarılmışız. Benim hastalığım, benim parasızlığım, benim kıtlığım, benim sevgisizliğim, benim değersizliğim diyerek. Halbuki o yüce Allah, canım Allah'ım. Kızıyorlar bana canım Allah'ım deyince. Canım o. Benim canım o. Canımı veren Allah. Ruha canı veren kim? Uyansana. <laughs> Bak burada bile hemen yargı koyuyorsun, olumsuz bakıyorsun sözlerime. Evet. Beynini çalıştırmak istiyorsan DNA'ndaki gizli hazine dairesinin DNA'da bilgi var ama DNA'nda ve tüm bedeninde ve ruhsal dünyanda ruhun en derinlikte olan gizli hazine dairesinin anahtarını bulman gerekiyor. Anahtarı bulabilmek için keşfine çıkman, keşfe çıkabilmek için ben kimim sorusunu sorman ama en önemlisi hayat amacını araştırman lazım. Soruyorum size, hayat amacını bulan kişilere özellikle soruyorum. Yaptığınız iş hayat amacınızın neresinde? Aldığınız nefes hayat amacınızın neresinde? Yaşadığınız gün 24 saat hayat amacınızın neresinde yaşıyorsunuz? Mesela hayvanları seviyorsunuzdur. Yaptığınız işe bağlantılı kazancınızdan hayvanlara olan ilginizi, sevginizi nasıl onurlandırıyorsunuz? Çocukları seviyorsunuzdur. Çocuklara yeni bir gelecek vermek istiyorsunuzdur. Peki yaptığınız işe bağlantılı çocuklara yeni geleceği nasıl hazırlıyorsunuz? Hayat amacınız yaşantınıza uygun mu? Beyninizi çalıştırmanız lazım. Düşünmeniz lazım. Çünkü boş yere düşünüyorsunuz. Gün içinde biliyorsunuz 100 bin, 100 bin üzerinde düşünce geçiyor ve bunların %10'u sadece pozitif. Ve siz kafanıza hangi kirli düşüncelerin içinde beyninizi, size verilen bu muhteşem mekanizmayı farklı kullanıyorsunuz. Beynini nasıl çalıştırıyorsun? Haydi bu videonun altına yaz.